Arkadaşlar hepinize selamlar. Trafik kazaları ve sonrasındaki haklarımızı anlattığımız serimizin dördüncü bölümüyle sizlerleyiz. Sizlere bu hafta trafik kazası sonrası oluşan değer kayıplarını nasıl alırız? Eğer aracımız pert olduysa da pert konusunda nasıl mağdur olmayız? Haklarımız nelerdir? Bu videoda bunları anlatacağız. Videomuza tekrardan hoş geldiniz. Arabayı çek, arabayı geriye çek.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Var mı sende bir sıkıntı?
Bende bir şey yok da baksana motorum ne hale geldi ya. Gitti bütün param. Bir sürü de para verdiydim.
Abi değer kaybını alırsın veyahut da pert parasını veriyorlar.
Öyle bir şey vardı değil mi ya?
Evet.
Doğru söylüyorsun bak, değer kaybı pert. Ben bunu gidip avukatlara bir danışayım ya. Dur sen. İyi dedim valla. Her zaman olduğu gibi yine avukatımızın yanına geldik. Rüstem Bey ile beraberiz. Rüstem Doğruyol. Hoş geldin videomuza.
Siz de hoş geldiniz ofisime tekrar.
Hoş bulduk. Videonun başında söylediğim gibi değer kaybını konuşacağız. Sadece motosikletlerde değil, arabalarda da, yani araçlarda genel olarak değer kaybı nedir? Değer kaybını nasıl alıyoruz? Alırken nelere dikkat ediyoruz? Yani değer kaybıyla alakalı her şeyi konuşacağız inşallah.
Evet.
Ben direkt konuya değer kaybı dediğimiz şey nedir diyerek giriyorum.
Evet. Değer kaybı aracın kaza öncesi fiyatının kaza yapıp onarıldıktan sonraki fiyatı arasındaki farkı ifade eder. Yani basit bir örnekle anlatmak gerekirse kazadan hemen önce yüz bin T L eden aracımız kaza yapıp onarıldıktan sonra artık piyasa gerçek şartlarında doksan bin T L ediyorsa benim değer kaybım on bin T L'dir. Bu zararınızın asıl sorumlusu kazaya sebebiyet veren kişidir. Araç sahibi ve araç şoförü. Fakat zorunlu trafik sigortası burada devreye giriyor ve bizim sorumluluğumuzu ortadan kaldırıp sorumluluğu yani rizikoyu kendi üzerine alıyor. Ve artık biz değer kaybını aynı hasar bedeli gibi kusurlu aracın sigortasından temin ediyoruz. Burada kusur oranı devreye giriyor işte. Bilmiyorum daha önce bahsettik mi? Burada asli kusur, tali kusur ayrımı var.
Bahsetmedik.
Bahsedelim öyleyse. Karşı tarafın kusuru nispetinde biz hasar bedelini ve değer kaybını alabiliriz. Karşı taraf yüzde yüz kusurluysa zararın yani hasar bedelinin tamamını haliyle değer kaybının tamamını alırız. Fakat karşı tarafın yüzde elli kusurlu olduğunu varsayarsak hasar bedelimizin yüzde ellisini karşı tarafın sigortasından aldığımız gibi değer kaybının yüzde ellisini de karşı tarafın sigortasından alırız. Hazır değinmişken birazcık da kusurdan bahsedelim mi?
Edelim.
Kusuru biz dört baremde inceleriz. yüz, yetmiş beş, elli, yirmi beş ve sıfır. Karayolları Trafik Kanunu'na göre bir aracın kusurlu olduğunu, diğer tarafın kusursuz olduğunu düşünelim. O zaman yüze sıfır şeklinde. Karayolları Trafik Kanunu'nda kusur maddeleri asli ve tali olarak sayılmıştır. Asli asli kusur karşılaşırsa kusuru elli elli dağıtırız. Tali tali kusur karşılaşırsa kusuru elli elli dağıtırız. Asli tali karşılaşırsa yetmiş beşe yirmi beş dağıtırız. Bir tarafta kusur var, asli ya da tali. Diğer tarafta kusur yoksa o zaman yüze sıfır şeklinde dağıtırız.
Bu arada Rüstem Bey'in de eski bir trafik polisi olduğunu da tekrardan <laughs> hatırlatalım. O yüzden böyle kusur oranları, kazalarda, kaza raporlarındaki değerlendirme falan, hani bu işlerde biraz daha trafik polisi olmasından dolayı da tecrübe konuşuyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki bu değer kaybını kim belirliyor? yüz bin liralık motosikletim var ve adam geldi bana çarptı. yüz bin liralık motorumda yirmi bin liralık hasar oluştu ve tamir ettim. Yani hasar ne kadarsa değer kaybı o kadar değil tabii ki.
Değil tabii ki.
Değil mi? Değer kaybı nasıl belirleniyor? Kim belirliyor bunu?
Değer kaybını dava açılan mahkeme veya sigorta tahkim komisyonunda açarsak atanan bir bilirkişi tespit eder ve bunun üzerinden dosya karara çıkar genelde. Değer kaybını esasında tespit edecek olan bu dosyaya atanan bilirkişidir dava neticesinde. Bilirkişi bunu nasıl hesaplıyor? Sarı siteden ve benzeri sitelerden aracın hasarsız, yani kaza yapmadan önceki halinin yıl, kilometre ve aynı cins araçlar üzerinden bir fiyat ortalaması çıkarıyor. Aynı şekilde hasarlı ve onarılmış halinin fiyat örneklerini çıkarıyor veya bunu bir galericiye soruyor ve bu şekilde bir rapor düzenliyor. Bunun ortalamasını alıyor. Öncesi ve sonrası ve aradaki fark diye.
Her motor alabiliyor mu? Her araba diyeyim hatta. Yani her araç. Kesin olarak ben o arabanın değer kaybını alabilir miyim? Bunun bir kıstası var mı? Benim bin dokuz yüz yetmiş model aracım var mesela.
Hı hı.
iki bin yılı sonrası araçlar gibi ya da sıfır mı olması gerekiyor? Aracın daha önce kaza yapıp yapmadığı.
Ya şöyle diyebiliriz. Değer kaybı daha önce pert işlemine tabi tutulan bir araçta çıkmaz. Daha önce bir trafik kazasında araç bağlamında değerlendirelim. Sol ön çamurluğu değişen bir aracın daha sonraki trafik kazasında sol ön çamurluğa bir darbe alması da değer kaybını çıkarmaz. Çünkü zaten değişmiş.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Değer kaybı çıkacak aracın piyasa şartlarına bakıyorsun.
Evet.
Eğer gerçekten piyasada kaza yaptığına değer kaybetmeye değecek bir araçsa gerçekten değer kaybı çıkar.
Evet.
Yani bunun yılı falan yok aslında. Ama çoğunlukla tabii yeni araçlarda daha çok çıktığı için değer kaybı, onları almak daha garanti oluyor.
Evet, yok. Hı hı. Tabii. Tabii.
Limiti var mı bunun?
Bunun limiti aslında var. Aslında çok önemli bir konuya değindiniz. Videoyu çektiğimiz tarih itibariyle, ki bu her yıl artış gösteriyor, iki bin yirmi üç yılı için zorunlu trafik sigorta poliçelerinin teminat limiti maddi hasarlarda yüz yirmi bin T L'dir. Hasar artı değer kaybını ifade eder. Benim aracım yüz bin liralık bir hasara uğramışsa bunu sigortadan aldım. Ancak yirmi bin lira kadar bir değeri sigortadan alabilirim.
Limit yüz yirmi bin T L. Benim hasar kaydım yüz bin T L'ye çıktı. Değer kaybımın da otuz bin T L'ye çıkacağını varsayalım. Böyle bir durumda sigorta yüz bin T L hasar bedelini karşıladı. Teminat limiti dahilinde yirmi bin T L'de değer kaybını karşıladı. Geriye kaldı on bin T L. O zaman limit aşıldığı için bu kalan kısım içinde kazaya sebebiyet veren şahsa, yani araç sürücüsüne ve araç sahibine dava açabilirim.
O zaman anladığım kadarıyla değer kaybını herkes alabiliyor.
Tabii.
Yeter ki tutanak tutulsun ve karşı taraf kusurlu olduğu belli olsun.
Evet. Hı hı.
Ama bu karşı tarafın cebinden değil, bizim her yıl tonla para ödediğimiz sigorta şirketinin ödediği para. Yani aslında bizim paramız.
Evet, evet, evet.
Bunu da özellikle bir dipnot olarak söyleyeyim.
Tabii poliçe limitleri dahilinde. Rücu sebepleri var. Yani kişi ehliyetsiz araç kullanıyorsa, alkollü araç kullanıyorsa o zaman sigorta şirketi ödemiş olduğu hasar bedelini de değer kaybını da ilgilisine rücu eder. Ondan alır tarafından.
Değer kaybını güvenceden alamıyoruz değil mi?
Hayır.
Bir önceki videoda buna ufaktan bir değinmiştik sanırım ama güvence hesabı sadece yaralanmalı kazalar.
Aha. Evet.
Bu arada bundan sonraki videomuz yine çok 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 önemli. Yaralanmalı kazalarda alabileceğimiz tazminatlarla alakalı. Nasıl alacağız, neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve nerede hata yaparsak o alacağımız tazminattan mahrum kalırız.
Hı hı.
Özellikle bundan sonraki videoyu da izlemenizi tavsiye ediyoruz.
İzleyenlerimizin faydasına olacak bir konuya değinmek istiyorum. Bu da ihtiyari mali mesuliyet. Kendi aracımıza sigorta yaptırdığımız zaman az önce dedim ya, maddi hasar için bu sigorta yüz yirmi bin T L'ye kadar olan zararı karşılıyor. Fazlası için şahsa gidiliyordu. Peki ya bu kazaya biz sebebiyet verdiysek?
Kusurlu bizsek mi?
Kusurlu biziz ve kazaya sebebiyet verdik kendi kusurumuzla ve karşı taraf araçta çok lüks bir araç. beş yüz bin liralık zarar çıktı araçta. E bizim sigortamız yüz yirmi bin T L ödedi.
Anahtara versek.
Aynen. İşte bunun üstesinden nasıl geleceğiz?
<laughs> Nasıl geleceğiz?
Abi
Kaçacağız. <laughs> Kaçacağız. Yok, kaçmayacağız tabii. Nasıl geleceğiz?
çok cüz'i bir miktarla sigorta poliçemizin yüz yirmi bin T L olan maddi hasar başına teminat limitini artıracağız.
Hı hı.
Maddi hasar için yüz yirmi bin T L, bedeni hasarlar için bir nokta iki milyon bugünkü şartlarda.
Hı hı.
Bu her yıl e, güncelleniyor.
Güncelleniyor.
Bu da sigorta fiyatlarını artırıyor aslında. Temel nedeni budur. Sigorta fiyatlarının artmasının temel nedeni.
Hı.
İhtiyari mali mesuliyet dediğimiz olay var. Bunu bir miktar daha fazla para ödeyerek bu yüz yirmi bin T L'yi ve bedeni hasarlarda olan bir nokta iki milyon T L'yi artırıyoruz. Bu sayede kendi kusurumuzla bir kazaya sebebiyet verdiysek bu artan kısım için bizden değil sigorta şirketinden alabiliyorlar. Mesela benim aracım. Benim aracımda sınırsız İ M M var, yani ihtiyari mali mesuliyet. Ben eğer trafikte seyrederken birinin aracına zarar versem ve bu araç Ferrari marka olsa bile benden hiçbir şey alamaz.
Çok iyi. Tabii bu bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi trafikte gezinen, maalesef sigortası olmayan elli C C'ler ve elektrikli bisikletler için geçerli değil.
Onlar sigortaya tabi değil.
Maalesef, çünkü sigortası olmadığı için.
elli C C bir motor size çarptı ve o zaman alamazsın.
Yaralandım, ayağım kırıldı.
Güvence hesabına da gidemezsin.
Sana diyor ki elli C C motosikletle sigortasız olarak trafiğe çıkabilirsin. Bana da diyor ki bu adam sana çarparsa güvence hesabından yararlanamazsın.
Şahsa dava açacaksınız.
Alamazsın ki şahsa dava açsan. Biz buna ayrı bir video yapalım mı?
Olur.
elli cc ve elektriklilere ya da işte bu gördüğümüz kaykay skuterlara.
Evet.
Onlar da çok çılgınca kullanıyorlar mesela.
Evet.
Geçen gördüm dört kişi binmişlerdi. iki kız iki oğlan bir tanesini.
Böyle olmaması gerekiyor. Trafikte seyreden her motorlu aracın sigortaya tabi olması gerekiyor ama bu bence bir eksiklik tabii ki.
Değil mi? Bak çok şu an çok evet büyük eksiklik. Neyse konuyu dağıtmayalım. Bunu ayrıca bir video yapalım. Hatta şöyle yapalım. Sadece değer kaybı, tazminat, yaralanmalı, vurkaç ya da normal kaza gibi değil. Aklınıza gelebilen kazalarla alakalı yaşadığınız ya da yaşayabileceğiniz her şeyi siz yorumlara yazın. En sonunda biz bütün videoların yorumlarında gelen sorularla alakalı bir soru cevap videosu çekelim.
Çok güzel olur.
Değer kaybı alabilmek için ne yapmamız lazım bu arada? Bundan bahsetmedik. Evet, değer kaybı oluştu.
Hı hı.
Ne yapacağım? Nereden alacağım? Kim kim ilgilenecek bununla?
Yani bunu sigorta şi- Evet.
Siz mi? Onu yapıyor. Kim kim yapacak yani bunu?
<laughs> Bunu sigorta şirketine başvurarak alabiliriz.
Bireysel alabiliyor mu?
Sigorta şirketine başvurursak bireysel olarak alabiliriz ama ne kadarını alabiliriz?
Ama
Dilekçe yazıp sigorta şirketine, karşı aracın sigorta şirketine değer kaybınızı talep edebilirsiniz. Ama mesela piyasa gerçek şartlarında az önce verdiğimiz örnekte on bin lira olduğunu söyledik değer kaybın. Sigorta şirketine başvurdunuz ve sigorta şirketi ödeme yapmadı veya üç bin lira ödedi, dört bin lira ödedi.
ne yapacağız?
Dava açmamız gerekiyor işte.
He, o zaman işi en baştan sağlama tutup işi bilen bir avukatla hani sen al benim değer kaybımı deyip alması daha mantıklı.
Evet. Kesinlikle evet.
Zaman aşımı var mı bunda?
Evet.
Ben motoru satsam da alabilir miyim değer kaybımı?
Satsanız da alabilirsiniz.
Şey
Kazanın meydana geldiği tarihten itibaren iki yıl içerisinde bu değer kaybını alabilirsiniz.
alabilirsin. Ama o kazanın olduğu yıl ücretleriyle.
Tabii değer kaybında hasarın meydana geldiği tarihteki aracın rayiç değeri üzerinden hesaplama yapılır.
Yüz üzerinden. Çok çılgın sorular sormuyor mu?
Kesinlikle.
<laughs> Değil mi? Bence öyle, bilmiyorum sizce nasıl ama. Bu arada dördüncü videomuz olmuş.
Diyoruz.
Şimdiye kadar hiç söylemedim sanıyorum. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Bir de bu önemli videoları arkadaş gruplarınızda, WhatsApp ya da işte Facebook gruplarınızda, diğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız en azından bu konular hakkında bilgi sahibi olmuş olurlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın diyerek devam ediyorum. Pert bedelinden başlıyoruz.
Evet. Aracımız kaza yaptı, onarıldı, tekrar trafikte. Değer kaybını bu şekilde alabiliyoruz. Peki ya aracımız pert olduysa? Aracımız pert işlemine tabi tutulduğunda iki kalem alacak ortaya çıkar. Birincisi sovtaj dediğimiz hurda bedeli. İkincisi de aracın rayiç değeri sovtaj çıktıktan sonra kalan kısmı ifade eder.
Şöyle, aracım yüz bin T L idi. Hurda haline geldi. Sigorta şirketi bunu senin adına satıyor.
Evet, aracı olarak çalıştığı bir firmaya bunu sattırıyor.
Hı hı.
Diyor ki kırk bine sattı.
kırk bine sattı diyelim.
Sonra geri kalan altmış bin lirayı da sigorta şirketi ödüyor.
kırk bini veriyor. Geri kalan altmış bini de ödemesi gerekiyor.
Evet.
Ama diyor ki altmış değil sana elli veriyor.
Aynen. elliyi veriyor. Diyor ki senin aslında yüz bin T L olan aracına totalde doksan bin T L para ödedi.
on lira zarardayız.
on lira zarardayız. Ne yapacağız?
Genelde böyle oluyor.
Pert farkını yine dava ediyoruz sigorta şirketine. Burada şöyle Bir problem var ama. Burada ihtirazi kayıt dediğimiz bir olay var. Şimdi sigorta şirketi böyle bir durumda size bir evrak gönderdi. Mutabakatname adı altında. Dedi ki ben sana şu kadar para ödeyeceğim.
Dedi ki
Bunu imzala bana gönder. İmzaladınız, gönderdiniz. Bitti. Sigorta şirketinden bir daha para isteyemezsiniz. Burada işte ihtirazi kayda bir not. Yani fazlaya ilişkin haklarım saklı kalmak kaydıyla deyip imza atarsanız mutabakatnameye, o zaman aradaki farkı yine dava yoluyla talep edebilirsiniz.
tamam. Tamam. Var mı söylemek istediğimiz, unuttuğumuz?
Araç mahrumiyet bedellerine değinelim mi? Kazayı yaptık, aracımızı yetkili servise veya sigortadan dosya açtırmak için ustaya götürdük. Sigorta şirketi bir eksper görevlendirdi. Eksper bir rapor hazırladı. Bu raporda parça maliyeti şu, işçilik bedeli bu diye bir rapor tuttu. Bitti mi? Hayır. Aracın onarımı dedi ki on gün sürecek. Peki biz aracı kullanamadığımız bu on günlük farkı kimden tahsil edeceğiz? Yani benim aracım var, günlük kullanıyorum ve bu aracı kullanamadım.
Burada kuryeler çok mağdur ya.
Evet.
on gün çalışamaması demek ciddi bir maliyet demek çocuk için yani.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şey gibi, taksi ya da dolmuş gibi.
Burada aracı kullanamamasından kaynaklı olarak uğramış olduğu zararı, yani mahrumiyet bedelini, araç mahrumiyet bedeli diyoruz. Bunu da kazaya sebebiyet veren aracın şoförü ve sahibinden talep edebiliyoruz.
Edebilir.
Evet.
Sigortadan alamıyoruz değil mi onu?
Yok.
Aracın sürücüsünden istiyoruz. Güzel şeyler öğrendik bence bu videoda. Var mı başka eklemek istediğimiz bir şey?
Şu an için yok.
Sor.
Sorular olursa bunlar için de ayrı bir video yapabiliriz aslında.
Eklemek istediğim birkaç şey var. Arkadaşlar Allah'ınızı seviyorsanız bak beni çok dikkatli dinleyin. Bu videolardan sonra o kadar çok arkadaşımız mesaj attı ki. Kaza yapıyorsunuz, rapor tutturuyorsunuz. Rapor tutturduğunuz halde adam ben kusurluyum dediği halde gidip masrafınızı cebinizden yaptırıyorsunuz. O kadar çok kişi mesaj attı ki. Abi kaza yaptım, adam ödeyeceğini söyledi. Rapor da tuttuk ama adam ben öderim dedi. Ben de gittim yaptırdım. Şimdi istiyorum paramı vermiyor. Niye cebinden yaptırıyorsun ki sen? Ya Hayır, bir de rapor da tutturmuş.
Her şey kitabına göre, yani
Bak tutturmasa ha, o da yanlış ama adam dese ki ya yeğenim rapor tutmayak ben öderim paranı dese ha, o da yanlış ama onu anlarım.
aynen kayda girmesin falan diyorlar bazen.
He, raporu tutturmuşsun. Elinde kaza raporu var. Götürmüş serviste yaptırmış, parasını da ödemiş. Adama gelmiş diyor ki paramı ver. Adam verir mi? <laughs> Ya oğlum böyle bir mantık var mı yani? Çok fazla mesaj geldi ve gelmeye de devam ediyor. Yine sorularınız varsa gönderirsiniz. Lütfen başınıza gelmesin ama kaza yaptıysanız Allah korusun yaralanmalı ya da maddi hasarlı hiç fark etmez. Kaza yaptıysanız tutanağınızı kesin olarak tutturun. Mümkünse polis çağırın ve adamdan şikayetçi olun. Sonrasında da gidip adama acıyıp vicdan yapıp cebinizden yaptırmayın. Adamın cebinden zaten para çıkmıyor. Biz her sene boşuna mı ödüyoruz o sigortaları? Çok büyük bir mağduriyet. Özellikle kurye arkadaşlar. Günlük üç lira, beş lira, bir lira, iki lira bahşiş toplayacağız. Akşama kadar da eve ekmek götüreceğiz diye canınızı dişine takıyorsunuz. Ondan sonra e, adama acıdım. Kendine acı. Adama niye acıyorsun?
Sinirlendim bak. Ama şeyi çok beğendim. Video amma uzadı ya. Bununla alakalı bir video yapacaktım ama geçenlerde adını unuttum. Bir tane arkadaşımız izlerse buradan selam olsun. Bana mesaj atmış. Dedi ki abi dedi kaza yaptım. Hastaneye giderken dedi açtım senin videonu izledim dedi. Ne yapması gerektiğini videoyu görmüş, izlemiş ama tam hatırlayamamış.
Hı hı.
Bak kaza yapmış, hastanede videomu izliyormuş.
Ne yapmam lazım?
Ne yapacaktım ben diye. Videonu izledim diyor. O videodan bana da mesaj atmış. Görmemişim o an. Videodan senin ismi, <laughs> seni aramış. Videodan ismini bulmuş. Senin ismini bakmış. İnternete girmiş Rüstem Doğruyol. Seni aramış çocuk. Abi sen mesajı arayana kadar ben Rüstem abi aradım dedi. Hangi çocukta hatırlamıyorum ama. Yani düşünün ki kaza anında bile açıp izlemiş çocuk ve o çocuğa da buradan selam olsun. Yardımcı olacağız. Ya demek istediğim bu videolar önemli. Cebinizden para çıkmasın, her şey kitabına göre. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Rüstem Bey'e de bilgilerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Uzun konuşmalı, biraz sıkıcı olmuş olabilir ama hepimizin başına gelebilecek, her an başına gelebilecek olaylar. O yüzden böyle detaylı anlatmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyoruz. Özel bir sorunuz varsa Instagram'dan ulaşabilirsiniz. beşinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.